Jinekolojik muayene herhangi bir hastalık ya da şikayet olmadığı sürece cinsel aktivite başlangıcından 2 yıl sonra başlamalıdır. Yapılacak doğru ve düzgün bir transvajinal ultrasonda rahim, rahim ağzı, yumurtalık ve tüplerde bir hastalık olup olmadığı saptanır. Miyom, polip, yumurtalık kisti, tüplerde şişme ya da enfeksiyon transvajinal ultrasonda mesane yani idrar torbası boşken görülebilir. Ayrıca cinsel aktivite başladıktan 2 sene sonra yıllık pap smear, 3 yılda bir de HPV virüsü bakılmalıdır. Eskiden sadece pap smear alınıyorken şimdi jinekolojik muayenede asıl test HPV genotipleme, yani yüksek riskli HPV olup olmadığı bakılması, kotest yani yan testte pap smear testi olmaktadır. 35 yaş olup ailede meme kanseri öyküsü olanlarda meme ultrasonu 35 yaş, ailede meme kanseri öyküsü olmayanlarda mamografi 40 yaş civarında başlamalıdır. Yapılan meme ultrasonu ya da mamografide herhangi şüpheli lezyon varsa tanıya gitmek, iyi ya da kötü olup olmadığını ayırt etmek için altın standart meme MR'ıdır. Kemik taraması menopozdan 2 ila 3 yıl sonra en azından başlamalı. Erken dönem menopoz ve ailede osteoporoz kemik erimesi hikayesi çok netse menopozla birlikte kemik taraması başlayabilir. Doğal östrojen ve progestin tedavisi alan hastalarda kemik taraması 2 yılda bir yapılırken hiçbir hormon almayan, takviye almayan hastalarda yıllık kemik taraması kalça çıkığı ya da kırığını önlemek için önemlidir. 40 yaş üzerinde tümör markerları dediğimiz 5 tane kan testine bakılması erken dönem kanser teşhisi için tüm mide bağırsak organları da dahil olmak üzere önemlidir. 40 yaş üzeri doğru bir transvajinal ultrason, pap smear HPV testi, mamografi, kanda tümör marker tanıması yaşam için önem arz eder.